Hem yemek, hem de detoks içeceği olarak kullanılan, salataların da vazgeçilmezi olan maydanoz, sağlık açısından pek çok fayda sağlar. Kokusu ve tadı ile yoğun bir aroma barındıran maydanoz bitkisinin anavatanı ise Akdeniz bölgesidir. Potasyum ve demir zengini olan maydanoz, düşük kalorisi ile diyet menülerinde de kullanılan yan bir besin maddesidir. Peki, maydanozun faydaları nelerdir? Maydanoz nelere iyi gelir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Bağışıklık ve sindirim sistemi dostu maydanoz, içerdiği vitamin ve mineraller ile sağlığınız için en faydalı bitkilerden biridir. Özellikle detoks sularında kullanılan maydanoz, kuvvetli bir ödem atıcıdır. Yemeklerde ve salatalarda kullanılmasının yanı sıra, günlük tükettiğiniz suyun içine koyacağınız maydanoz dalları da vücudunuza fayda sağlar. Maydanozun faydaları, nasıl tüketileceği ve zararları hakkında merak edilenlerin yer aldığı videomuzda, bu mucizevi bitki hakkındaki tüm detayları bulabilirsiniz. Maydanoz, kolesterol ile yağ içermez. A, C, E ve K vitaminleri ile B dokuz vitamininin, yani folik asitin de iyi bir kaynağıdır. Potasyum ve demir minerallerinden de zengindir. yüz gramı otuz altı kaloridir. Peki, maydanozun faydaları nelerdir? Maydanoz neye iyi gelir? Maydanoz suyu zayıflatır mı? Maydanozun faydaları. Maydanoz ne işe yarar sorusu, kişilerin en çok merak ettiği soruların başında gelir. Cilt sağlığından kalbe kadar pek çok alanda şifa kaynağı olan maydanozun faydaları ise şu şekildedir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. İçeriğindeki A, C, K vitaminleri ile folat bağışıklık sisteminizi güçlendirirken, A vitamini aynı zamanda lenfozit ve beyaz kan hücreleri üzerinde doğrudan etkili oluyor. Ödem attırır. Sağlıklı bir vücut, sıvıyı muhafaza ediyor. Ancak ödem gibi sıvı birikmesi sonucunda vücut şişiyor. Ödem sorununuz varsa, birkaç çay kaşığı maydanoz suyu bile rahatlamanızı sağlıyor. Bir bardak kaynar suya maydanoz saplarını ekleyin. Maydanoz suyu toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olacak. Kansere ve kalp hastalıklarına karşı korur. A vitamininin öncül maddesi beta karoten ve C vitamini içeriğinden dolayı, antioksidan özelliğe sahip olan maydanoz, serbest radikallerin oluşumunu engelliyor. Maydanoz aynı zamanda kalp sağlığı ve kansere karşı da koruyucu etki gösteriyor. Folik asit içeriği sayesinde kalp dostu olarak nitelendiriliyor, çünkü kalp krizi riskini artıran homosistein miktarının azalmasında yardımcı oluyor. Diüretik etkisi sayesinde tansiyon düşürücü etkisi bulunuyor. Glutatyon transferaz enzimini aktive ederek, oksitlenmiş moleküllerle savaşarak kansere karşı koruyucu fonksiyon üstleniyor. Ayrıca, içeriğindeki K vitamini ve demir bakımından zengin olan maydanoz, vücuttan toksinlerin atılmasını sağlıyor ve kanı temizliyor. Karaciğeri zehirli maddelerden temizlemek için de yardımcı oluyor.
Kan şekerini dengeler. Araştırmalara göre, maydanozun diyabeti olan hastalarda kan şekeri düzeyini düşürmeye yardımcı olduğu kanıtlandı. Ancak araştırmalar henüz sürüyor. İdrar söktürür. Maydanozun içeriğindeki flavon glikozidinden dolayı, idrar söktürücü etkisi bulunuyor. Bu sayede maydanoz, böbrek taşı, safra kesesi ve enfeksiyonlarının tedavisinde yardımcı oluyor. Ağız kokusunu giderir. Diş ve diş eti hastalıklarına karşı koruyucu görev görüyor. Ağız kokusunun giderilmesinde de etkili oluyor. Mide bulantısına iyi gelir. Maydanoz ciddi bir hastalığın nedeni olmadığı takdirde, mide bulantısına iyi geliyor. Yaprakları ve sapı antiseptik olan maydanozun, gaz giderici etkisi de mevcut. Göz sağlığını korur. Maydanoz içeriğindeki beta karoten sayesinde, ileri yaştaki kişilerde retina sağlığını koruyor. A vitaminin iyi kaynağı olan maydanoz, göz sağlığını koruyucu etki gösteriyor. Antibakteriyel özellik taşır. Klorofil içeren maydanoz, antibakteriyel özelliğe de sahip. Bu sayede, ağız kokusunun önlenmesinde yardımcı besindir. Her sabah bir tutam maydanoz tüketerek, vücudun günlük ihtiyacı olan vitamin ve minerallerin büyük oranda karşılanabileceğini söyleyen uzmanlar, maydanozun en önemli beş faydasını şu şekilde sıraladı. Antikanserojendir. Maydanozun poliasetilen, komarin, flavonoid, monoterpen gibi biyolojik aktif bileşenlere ek olarak, beta-karoten ve C vitamini de içermesi, kanserden korunmaya yardımcı olur. Glutatyon S transferaz enziminin aktivitesini yükselterek, zararlı kimyasal maddeleri zararsız hale dönüştürür. Gençleştirir ve cildi tazeler. Maydanozun gençleştirmede, cilt tazeliğinin ve güzelliğinin korunmasında büyük etkisi vardır. Bu özelliği, özellikle karaciğer metabolizması üzerindeki olumlu etkisinden ve vücuttaki zararlı kimyasal maddeleri uzaklaştırmasından kaynaklanır. Sağlıksız çalışan karaciğer metabolizması, cildin yavaş yavaş tazeliğini, güzelliğini ve canlılığını yitirmesine ve kişinin yorgun görünmesine, diğer organlarının olumsuz etkilenmesine neden olur. Maydanoz, vücudu yabancı kimyasallardan arındırır. Böylece karaciğerin sağlıklı çalışmasında etkin rol oynayarak, kişinin daha genç, daha sağlıklı, dinç ve zinde olmasını sağlar. Kansızlığı önler. Maydanoz içerdiği yüksek demir, folik asit ve C vitamini sayesinde, kansızlığı önlemeye yardımcı olur. Yüksek klorofil miktarı da kanı artırarak, kansızlığa engel olur. Maydanoz, potasyum, magnezyum ve kalsiyum gibi minerallerden de oldukça zengindir. Bunun yanında sodyumu az içerir. Potasyum, magnezyum ve kalsiyum, tansiyonun düzenlenmesinde yardımcıdır. Maydanozdan yeterince yararlanabilmek için, çiğ olarak tüketmek gerekir. Kurutulmuş maydanozda mineral kaybı çok fazla olmazken, A ve C vitamininin çoğu kaybolur. Düzenli tüketimi sağlayabilmek adına, her sabah kahvaltınıza bir tutam maydanoz eklemek, bu bitkinin faydalarından tam anlamıyla yararlanmanızı sağlar. Antioksidan özelliği olan maydanoz, vücuda zarar veren serbest radikalleri vücuttan atarak yaşlanmaya karşı etkilidir. Ayrıca bağışıklık sistemi güçlendiricidir.
Maydanoz içerisinde bulunan A vitamini ile, göz sağlığı için de önemli bir besin kaynağıdır. Maydanoz suyu içerisinde bulunan yüksek klorofil ile kanı artırarak, oksijenin metabolize edilmesini sağlıyor. Ayrıca böbrek, karaciğer ve idrar yollarının temizlenmesine yardımcı oluyor. Mide ve bağırsak problemi olan bireylerin, maydanoz suyu içmesi ile sindirim sistemi rahatsızlıklarının azaldığı bir gerçektir. Ayrıca şişkinlik için de belirli sıklıklarda içilebilir. Özellikle ödem sıkıntısı olan bireylerin, vücutlarındaki fazla suyun atılması için maydanoz suyu kesin çözüm olmakla birlikte, sürekli olarak içilmesi önerilmez. Çünkü belirli bir düzeyde içilen maydanoz suyu, vücudunuzda ödem olmadığında, vücudunuzun ihtiyacı olan suyun da atılmasına neden olur. Folik asit içeriği yüksek olan maydanoz, sinir sisteminin daha düzenli çalışmasında da önemli bir göreve sahiptir. Maydanoz suyu zayıflatır mı? Maydanoz suyu detoks programlarında yer alsa da, dikkatli olun. Zayıflamak uğruna bilinçsizce aşırı miktarda tüketilen maydanoz suyu, diüretik etkisi nedeniyle vücuttan atılan sıvı yüzünden, zayıflama sağlanmış gibi göstererek tartıda yanılgılara neden olabiliyor. Hamilelik ve emzirme döneminde maydanoz suyu tüketilir mi? on sap maydanoz, C vitamini ihtiyacının yarısını karşılıyor. altmış mililitreden fazla maydanoz suyu içmemeye dikkat edin. Hamilelik ve emzirme döneminde maydanozun aşırı tüketiminden kaçının. Fazla tüketim, hamilelik döneminde kasılmaları artıracağı gibi riskli olabiliyor. Emzirme döneminde de diüretik etkisi nedeniyle, süt salgısının azalmasına yol açabiliyor. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.